Şanlı bayrağımın kırmızı ay yıldızına kurban olduğum, hasretine yandığım, rüyamda sandığım, ismine öldüğüm bir ülke var. Türkiye'm, seni çok özledim be, çok özledim. Köprüler yapılmış, yollar yapılmış, denizin altından tren gidermiş, havalimanlar yapılmış. Ülkem cennet olmuş. Ben sana, ben sana gelemedim be ülkem, gelemedim. Duydum ki, duydum ki ülkem cennet olmuş. Keşke kenarda bir taş ben olaydım. Hasretlik, acı, ıstırap içerime dolmuş. O ülkede, o ülkede bir yaş ben olaydım. Ağlama diyorsun bana, söyle ben nasıl ağlamaya? Gözümü kapattım, düştüm yollara. Felek beni attı gurbet ellere. Gel gör ki, gel gör ki düşürdü ne hallere. Keşke o ülkede bir dal ben olaydım. Özledim, özledim Türkiye'm, seni çok özledim. Yıllarca hasreti sinemde gizledim. Ağladım ağladım, her gün sızladım. Keşke orada solan bir gül ben olaydım. Dağında taşında, her köşesinde bucağında, ormanında bahçesinde, o güzelim bağında. Bir sonbaharın, bir sonbaharın soğuk sabahında, keşke yere düşen bir kar tanesi ben olaydım. İşte böyle özledim be. Özlemim hasretimi işte böyle dile getirdim. Ah çeke çeke yüreğimi bitirdim. Lanet olsun, en sonunda Hollanda'da aklımı yitirdim. Keşke o ülkede bir deli ben olaydım, ben olaydım.
Evliyaların diyarı, adamların, gariplerini sevenlerin nazlı yarı, doğduğum büyüdüğüm bir ülke var. Seni çok özledim. Hasreti acıyı yıllarca sinemde gizledim. Hollanda'dan ülkeme ve ülkemin en güzel insanlarına, ülkemin seksen bir iline buradan bin selam olsun. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Ben Hasan Huseyin AYDOGAN.